Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışma yapacağız. Tığ işi çiçek buketi, salkım toka yapımı. Bir önceki videoda bu yaprakların yapımını anlatmıştım detaylı bir şekilde. Şimdi ise çiçeklerini yapacağız ve bu güzel salkım tokamızı hazırlamış olacağız. Tasarımı bana ait olan bir model. Hemen çiçeklerin yapım aşamasına geçelim. Şöyle gerekli olan malzemeleri sayalım hızlıca. Ben burada e, nako pırlanta kullanacağım ip olarak. Şöyle tomurcuklara ihtiyacımız olacak. dört tane. beş santimlik toka kullanacağım. iki numara tığ. Evet, şimdilik gerekli olan malzemeler bu kadar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle metal tokamızı kaplayacağız. Metal toka kaplamada yedi numara tığ kullanıyorum. Bunu da hemen belirteyim. iki adet sık iğne yaptıktan sonra dilerseniz baştan şöyle tekrar hızlıca göstereyim. Tokamızın arka kısmından örmeye başlıyoruz. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Siz dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. üç tane zincir çektim. Örgümü şöyle çevirdim. Karşı sıradan devam ediyorum. Metal tokanın tamamen kap şöyle kaplandığından emin oluncaya dek sık iğne ile örme işlemine devam edelim. Başlangıç yerine kadar örelim. Evet, başlangıç ilmeğimize kadar geldik. Şimdi şuraya bir ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne ile zincirin içini dolduralım.
Şöyle bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Bir ilmek atlıyorum. Yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yaptım. Tekrar bir, iki, üç. Bir ilmek atlıyorum. Yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp gelelim. Tokamız hazır. Şimdi hemen çiçeğini yapmaya geçelim. üç adet çiçekten oluşacak buketimiz. Siz daha az ya da daha fazla örebilirsiniz. Bir sihirli halka yapıyorum. Şöyle kenara alalım. Sihirli halkanın içine on iki adet sık iğne örelim. Şöyle sekiz, dokuz, on, on bir ve son olarak on iki. İpimi çekiyorum. Halkamı kapattım. Şuradaki ilk ilmekten geçiş yaptım. İlmek kaydırma ile sihirli halkayı kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektik. Aynı ilmeğe bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Yine aynı ilmeğe dörtlü trabzan. Şimdi tığıma yine ipimi aldım. Yandaki ilmeğe üçlü trabzan örüyorum. üç. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Sonrasında yandaki ilmeğe ilmek kaydırma ve dört zincir. dört zincir. Aynı ilmeğe üçlü trabzan. Aynı ilmeğe dörtlü trabzan. bir, iki, üç ve dört.
Şöyle yandaki ilmeğe üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, ilmek kaydırma, yandaki ilmeğe geçiyoruz. Bu şekilde altı tane yaprağımız oluncaya dek örelim. Evet, altı adet yaprak oluşuncaya dek bu işlemi tekrar ettik. İpimizi keselim. Yapımı çok kolay bir model. Çeşitli örgü süslemelerinde de kullanabilirsiniz. Ben burada toka olarak kullandım. Anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Çanta süsü olarak da. Şimdi arkasındaki ipimi iyice çekiyorum ve ikisini bağlayacağım. Şimdi tomurcukları alıyorum. Şöyle ikiye katladım. Silikonla şu kısımdan yapıştırıyorum. Çiçeğin içinden geçirip evet, şimdi çiçekleri birleştireceğiz. Şöyle iplerinden tutuyorum. Bu şekilde ince bir iple saracağım. Şimdi şu yaprakları birleştireceğiz, üst üste koyalım.
Silikon tokaların saçtan kaymaması için bir püf noktası da şöyle küçük miktarlarda tokanın örgü arka kısmına silikon sıkıyorum. Saçı tutuyor ve kaymasını önlüyor. Dilerseniz kullanabilirsiniz bu yöntemi de.